Temsilcileri, bugünkü programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü programımızda İstanbul İnşaatçılar Derneğimiz tarafından hazırlanan ve Türkiye'de bir örneği olmadığını iddialı olarak söylediğimiz müteahhit seçme rehberi ile ilgili bir çalışmamızı sizlerle buluşturacağız. Bu sunumumuzu yapmadan önce İstanbul İnşaatçılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanımızı açılış konuşması yapmak üzere buraya davet ediyorum. Buyurun.
Çok değerli basın mensupları, yönetim kurulu arkadaşlarım, sektörümüzün değerli temsilcileri, hepinize saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Bugün çok önemli bir sunum yapacağız. Yaptığımız kitapçığın kentsel dönüşümde çok önemli anahtar bir kitapçık olacağına inanıyoruz. Bunun sunumuna geçmeden evvel, arkadaşlarımın sunumu yapmadan evvel biz buraya nasıl geldik, neden böyle bir kitapçık yapma ihtiyacı hissettik, ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi kentsel dönüşüm milli dava. Zaten yıllardan beri hepimiz bağırıyoruz 99'dan itibaren kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm. Ne kadar yol aldık? Az aldık, çok aldık ama her geçen saniye aleyhimize çalışıyor. Onun için bütün paydaşlarla birlikte ne kadar elimizi çabuk tutarsak o kadar faydalı olduğuna inanıyoruz. Bu arada geçen yaptığımız bir toplantıda Sayın Naci Görür hocamızı konuşmacı getirdiğimizde orada da söyledik. Biz kentsel dönüşümde elimizi taşın altına koyuyoruz, koymak istiyoruz dedik. Sonra oturduk arkadaşlarla beraber dedik ki ne yapmamız lazım? Geçen dönem Nazmi Bey'in başkanlığında biz müteahhit yol haritası diye müteahhitin düzgün inşaat yapabilmesi için nasıl bir yol haritası izlemesi gerektiğine dair bir kitapçık hazırladık. Bu sefer döndük dedik ya kentsel dönüşümü hızlandırmak ve insanlara faydalı olmak açısından ne yapmamız gerekiyor? Yönetim kurulunda bir beyin fırtınası yaptık ve dedi ki işin birinci adımı müteahhitin nasıl seçileceği. Biz müteahhitin nasıl seçileceğini 50 soru 50 cevapla hazırlarken sadece tabii müteahhite bakmadık olayda. İlk önce tespitten başladık. İnsanlar kendi evlerinin ya da yaşadıkları yerin Riskli durumunu, risk durumunu öğrenmeleri için ne yapmaları gerekiyordan başladık. Sözleşme aşamaları, müteahhit seçimi, belediye tarafı, bütün bileşenleriyle ilgili bize gelen sorular ve sorulabilecek her türlü sorunun cevabını insanların bulabileceği bir küçük kitapçık hazırladık. 50 soru 50 cevap ama aslında içinde 500 soru 500 cevabı barındırıyor. Yani her konu başlığının altında birçok konu başlığı var. Biz bu kitapçığı hazırlarken yönetim kurulundaki arkadaşlarla beraber teknik ve hukuksal destek aldık. Onun için başta Gülcemal Alhanlıoğlu, yönetim kurulu üyemiz Sayın Ayten Babaoğlu ve hukuk danışmanımız Sayın Ali Güvenç Kiraz hocamız özellikle çok büyük zaman ve mesai harcadı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Burada emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Biz şimdi kendimize yeni mottolar ediniyoruz. Bunu yaparken de insanlara hem vizyon katmak, hem ön açmak, hem de bu süregelen sorunlarımıza da çözüm olmak amaç. Ama bunu yaparken hepimizin yönetimde de konuştuğumuz ilk önce arazi olan saygımız ki ben buna kul hakkı diyorum. Yani bugün herhangi bir arsanın Türkiye'de ve İstanbul özelinde üzerine yapılacak yapının o kadar ince düşünüp dört dörtlük yapılması lazım ki buna ben kul hakkı diyorum. Çünkü biz yeni gelen nesillerin yaşayacağı çevreyi, yaşayacağı alanları yaratıyoruz. Onun için bunu çok ince düşünmemiz lazım. Kirli araziler diyorum. Eski yapılan yapılarda hatalı, işte gecekondulaşmanın olduğu, kaçak yapıların olduğu. İlk önce kirli arsaları temizlememiz gerektiğine inanıyoruz. Yani yeniden arsa kirletmek yerine kirlileri bir temizleyelim. Ondan sonra yeni arsalarda çok daha düzgün şehircilikle, düzgün yapılanmayla, düzgün projelerle yaşanılabilir konutlar yaratalım. Şimdi bu rehber ile birlikte hem sektördeki profesyonellere hem de bütün halka kentsel dönüşüme hem davet yapıyoruz hem de bu kitapçıktan faydalanarak vakit kazanmalarını sağlamak istiyoruz. Onun için İNDER web sayfasında bugünden itibaren bu kitapçığı yayınlayacağız. Sizlerden de ricam bütün ilgisi çeken, ilgilenen herkese bizim web sayfamızda ziyaret ederek gerekli cevapları alması. Eğer kafalarında buradan bunun dışında da sorular oluşacak olursa bize direkt ulaşabilirler dernek aracılığıyla da. Bu arada biz bir de yine yönetim olarak Özellikle kendi üyelerimiz içinde birbirimizin arkasında duracağımız bir kefalet sistemi demeyeyim de İNDER üyesi olan firmaların yapacağı her türlü işin yanında, arkasında yer almak istiyoruz. Herhangi bir İNDER üyesi firmayla bir vatandaş anlaştığı zaman lütfen İNDER'le irtibata geçsin. Örnek veriyorum, SEBA ile bir işbirliği mi yapacak? İNDER'in de mutlaka referansını, İNDER'in de mutlaka bilgi ve birikiminden faydalansınlar. Hangi firmayla işbirliği yapacak olurlarsa olsunlar. Biz bugün aynı zamanda genel kurulumuzda yapacağız. Genel kurulda yeni oluşacak yönetimde oluşturacağımız komitelerle kentsel dönüşümdeki bütün sorunlarla ilgili çözüme katkı sağlayacağımıza inanıyorum. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Engin Keçeli'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi merakla beklediğiniz müteahhit seçme rehberi ile ilgili sunumu yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Ayten Babaoğlu buradalar. Hoş geldiniz diyoruz. Buyurun.
Evet, sayın basın mensupları, sevgili İNDER üyeleri, hepiniz bugünkü toplantımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu hazırladığımız müteahhit seçme kitapçığıyla ilgili kısaca bir bilgilendirme yapmak istiyorum ben. Bu kitapçığı hazırlarken... Peki. Bugün sizlere derneğimizin titizlikle hazırladığı Kentsel Dönüşüm ve Dönüşüm Alanlarında Müteahhit Seçme Rehberi adlı kitapçığınızı tanıtacağım. Bu rehber ülkemizde kentsel dönüşüm süreçlerinin daha sağlıklı, güvenli ve verimli bir şekilde gerçekleşmesine katkı sağlamayı hedeflemektedir. Ülkemizde özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde kentsel dönüşüm hem deprem riski açısından güvenli yaşam alanlarını oluşturmak hem de modern şehirleşme standartlarını yakalamak için büyük bir öneme sahiptir. Bu rehber vatandaşlarımızın kentsel dönüşüm süreçlerinde karşılaştıkları sorunlara çözüm getirmeyi ve bilinçli bir şekilde müteahhit seçmelerine yardımcı olmak amacıyla hazırlanmıştır. Rehberimiz özellikle kentsel dönüşüm süreçlerinde aktif rol alan bina sahiplerine, müteahhitlere ve ilgili kurumlara ulaştırılacaktır. Rehberimizin dağıtımı derneğimiz aracılığıyla yerel yönetimlerle işbirliği içinde gerçekleşecektir. Rehberimiz 5 ana bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler risk tespiti ve ilk adımlar, ikincisi müteahhit araştırma ve seçimi, Üçüncüsü sözleşme ve güvenceler. Dördüncüsü proje yönetimi ve teslimi. 5. Finansal ve hukuki sorunlar başlığında soru ve cevap şeklinde hazırlanmıştır. Bu 5 maddenin altında her birinde onar tane soru ve cevap şeklinde bunların detaylı tüm teknik ve hukuki açıklamalarıyla bu soruların cevapları bu kitapçıkta açıklanmıştır. Bu bölümleri kısaca özetleyecek olursak, ilk bölümde evlerimizin deprem açısından riskli olup olmadığını nasıl anlayacağımız, risk tespiti için hangi kurumlara başvuracağımız ve bu sürecin nasıl işleyeceği gibi konulara değinilmektedir. 2. Müteahhit araştırması ve seçimi. İkinci bölümde doğru ve güvenilir müteahhiti nasıl bulacağımız, müteahhit seçerken nelere dikkat etmemiz gerektiği ve en sık yapılan hatalardan nasıl kaçınabileceğimiz gibi konular yer almaktadır. 3. Sözleşme ve güvenceler. Üçüncü bölümde müteahhit ile yapılacak sözleşmelerde yer alması gereken önemli maddeler, müteahhit ve arsa sahibinin sorumlulukları, teminatlar ve cezai şartlar gibi konular ele alınmaktadır. Dördüncü bölüme geldiğimizde proje yönetimi ve teslim konularında proje yönetimi sürecinde bina sahibinin rolü, inşaat süresince kalite kontrolü ve teslim sonrası dikkat edilmesi gereken hususlar yer almaktadır. Beşinci ve son bölümde finansal ve hukuki sorunlar açıklanmıştır. Bu bölümde kentsel dönüşüm projelerinde finansman seçenekleri, kira ve taşınma desteği, vergi indirimleri ve hukuki uyuşmazlık durumlarında başvurulacak merciler gibi konular işlenmektedir. Müteahhit seçme rehberinin getireceği faydaları da kısaca özetleyecek olursak, bu rehber vatandaşlarımızın kentsel dönüşüm sürecinde daha bilinçli adımlar atmalarını sağlayacak, güvenli, modern yaşam alanlarına kavuşmalarına katkıda bulunacaktır. Farkındalık yaratmak, daha fazla riskli yapının kentsel dönüşüm sürecine dahil olmasını sağlayacaktır. Bu da genel yapı güvenliğini artıracaktır. Vatandaşlarımız soruları ve konuyla ilgili danışmak istediği her türlü konuda İstanbul İnşaatçılar Derneği'ne başvurabilirler. Ayrıca müteahhitlerin de bu süreçte daha şeffaf ve profesyonel bir şekilde çalışmalarına yardımcı olarak sektörümüze katkı sağlayacaktır. Bu rehberin hazırlanmasında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve derneğimizin değerli üyelerine teşekkür ediyorum. Siz değerli katılımcılardan bu rehberi incelemenizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmanızı rica ederiz. Hep birlikte daha güvenli ve yaşanabilir şehirler için çalışmaya devam edeceğiz. Katılımınız ve ilginiz için çok teşekkür ederiz. Sorularınız varsa memnuniyetle yanıtlamak isterim. Hepinize iyi günler diliyorum.
Evet, aramıza Onursal Başkanımız Sayın Nazlı Duru Adıyaş da katıldı. Kendisine de hoş geldiniz diyoruz. Programın şu anki gündeminde değerli hocam, Avukat Ali Güvenç Kiraz, konuyla ilgili fikirlerini beyan edecekler. Kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Mevcut çalışma için bize destek olan Sayın Başkanımıza öncelikle Engin Keçeli'ye çok teşekkür ediyorum. Raporun hazırlanmasında en büyük görevi alan Gülcemal Hanım'a teşekkür ediyorum. Gülten Hanım'a teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Ben de küçük bir katkı sunmaya çalıştım. Kentsel dönüşüm süreciyle ilgili 2011'in Mayıs ayında çıkarmış olduğumuz bir yasamız var. Yönetmeliğimiz de 2012'nin başında çıktı. Yaklaşık 12 yıllık bir serüveni taşıyoruz ve buraya kadar getirdik. Yaklaşık önemli sayıda 10'a yakın yönetmelik değişikliği yapıldı kentsel dönüşüm süreçleriyle ilgili. Biraz önce başkanımızın söylediği tanımla ben de bunu çok kullanmayı tercih ediyorum. Kentsel dönüşüm milli bir dava. Gerçekten de milli bir dava çünkü ülkemiz bir afet ülkesi. Bunu da bu yasa çıkmadan hemen önce Van depremiyle, yasa çıktıktan sonra da yaşamış olduğumuz İzmir, Hatay'ı kapsayan büyük trajedide yaşadığımız depremlerle gördük ve yaşadık. Doğal olarak kentsel dönüşüm süreçlerinde binalarımızı yenilememiz gerektiğini, 60'lı ve 70'li yıllar sonrasında yaşanan kentleşme sürecindeki hatalı kentleşmenin düzeltilmesi gerektiğini hepimiz paylaşıyoruz. Ve bu çerçevede de 12 yıldır aslında binalarımızı riskli yapı olarak, riskli alan olarak veya rezerv yapı alanlarında yenilemeye çalışıyoruz. Bu süreçlerle ilgili tabii ki bu çalışmaya da kaynak olan asıl sorun tarafların kendi sorumluluklarını, haklarını ve bu süreci nasıl yöneteceklerini tam olarak bilememelerinden kaynaklanıyor. Benim birkaç çalışmada, yani kendi profesyonel çalışmamda özellikle yüklenici müteahhit grubundan edindiğim söylemle Ali Bey, biz inşaat yapmak istiyoruz, iyi inşaat yapmak istiyoruz, dayanıklı kentsel dönüşüm yasası kapsamında güvenli yapılar yapmak istiyoruz. Ama bir sitede, bir apartmanda uğraşmamamız gereken birçok konuyla da uğraşıyoruz. Neden? Çünkü bize yüklenmiş, vatandaş bu konulara çok fazla Sahip değil, bilgi sahibi değil. İşte bu noktada bu müteahhit seçme rehberini oluşturduk. Müteahhit seçme rehberindeki temel amaç A'dan Z'ye, yani yapının mevcut durumunu tespit ederek başlayarak ilk aşamada dikkat etmesi gerektiğini, yol haritasının ne olması gerektiğini ve tabii ki burada İNDER'de kendi sorumluluğunu görerek müteahhit seçerken nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatan bir çalışma. Ön çalışma için şunu söyleyebilirim. Birçok vatandaş genel olarak bu riskli yapı süreçleriyle ilgili nasıl başlayacağını, riskli yapı tespitini nereden yapabileceğini bilmiyor. Hatta zaman zaman vatandaşlarımız biliyorsunuz bunları karıştırıyorlar. İşte hocam teknik üniversiteden rapor alırsak bu geçerli midir? Çeşitli kuruluşlardan raporlar alınıyor, bunlar geçerli midir? İşte riskli yapının nasıl alınması gerektiğini, riskli yapıya nasıl başvurulması gerektiğini anlatıyoruz vatandaşlarımıza. Ne şekilde olması gerektiğini anlatmak istedik orada. Devamında müteahhit seçimi, yani belki süreçte çokça karşılaşıldı yanlış müteahhit seçiminin yol açtığı bazı sorunlar. Çünkü biz hep diyoruz ki vatandaşlarımıza, bir sözleşme imzaladığınızda o sözleşmeyle bağlı hale geliyorsunuz ve onu feshetmek, ondan çıkmak kolay değil. O durumda da binanızı teslim etmiş, binanız yıkılmış ve siz başka yerlere gitmiş oluyorsunuz. Oysa ki İNDER'in yapmış olduğu bu çalışmada olduğu gibi kredibilitesi olan, müteahhitlik sınıflandırılmasında doğru seçtiğiniz, ilgili teminatları, garantileri doğru aldığınız bir müteahhit seçiminde bu sürecin sonuna kadar aslında çok doğru bir şekilde şeffaf, hukuki süreci doğru organize edilmiş bir şekilde yürüyebilirsiniz diyoruz. Yine yapmış olduğunuz sözleşmeler, yani bahsetmiş olduğumuz müteahhitlik sözleşmelerinde dikkat etmeniz gereken noktaları da vatandaşımıza anlatmış olduk bu çalışmada. Yani biz bir sözleşme yapıyoruz, içeriğinde hukuki şartname var, teknik şartname var. Hem hukuki şartnamede dikkat edilmesi gereken noktalara, süre, cezai şartlar, teslim aşamaları, garantiler, kefaletler vesaire gibi nelere dikkat etmeleri gerektiğini, yine teknik şartname kısmında da müteahhitle yapacakları sözleşmenin içeriğindeki, tabii ki müteahhit bu işi yapacak ama malzeme seçimleri, hangi hususlara dikkat etmeleri gerektiğini anlatmış oluyoruz. Dolayısıyla bu çerçevede var olan bu çalışma aslında vatandaşlarımızın hem kitapçığı alarak hem de mevcut İNDER'in sayfasında okuyarak faydalanabilecekleri bugüne kadar yapılmış en kapsamlı çalışma oluyor. Tabii burada şunu da ilave etmek isterim. Biliyorsunuz 7 Kasım'da 6306 sayılı yasada önemli değişiklikler yapıldı. 9 Kasım'da da resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. İşte bu noktada Yasanın çok hızlandırıldığını, özellikle tebligat süreçlerinin çok ciddi şekilde önemli bir hıza tabi olduğunu söyleyebilirim. Kapıya asılma, muhtara tebligatla Amerikalara, Avrupalara tebligat yapma sorumluluğu, zorunluluğu ortadan kalktı. Bunlar çok önemli gelişmeler. Yine aslında çok önemli bir düzenleme yapıldı. Kentsel dönüşüm aracılık hizmetleri şeklinde bir sınıflandırma artık yapılıyor. Yani bir hizmet alanı geliştiriliyor. Biliyorsunuz bu alanda çalışan şirketlerimiz var. Fakat bunlar da yine aynı şekilde müteahhitlerimiz gibi bazı lisanslara sahip değildiler ve yeni yönetmelikle, biliyorsunuz yönetmeliğimiz de geçen hafta yayımlandı. İlk defa artık kentsel dönüşüm aracılık hizmetlerini lisanslı kuruluşlar yapıyor olacak. Bu çok önemli. İçlerinde mutlaka inşaat mühendisi, şehir plancısı, avukat, mimar, değerleme uzmanı çalışmak zorunda bu şirketlerde. Ve bu şirketler aslında biraz önce hani müteahhitlerin hocam biz işimizi yapmak istiyoruz dediği noktada müteahhitle arsa sahipleri, site, apartman malikleri arasındaki koordinasyonu sağlayıp o süreci tanımlayacaklar ve malikler açısından da müteahhit açısından da inşaatın doğru, güvenilir ve sona doğru getirilmesini sağlamış olacaklar. Dolayısıyla yeni yönetmelik kapsamında da ciddi değişiklikler olduğunu, bu ciddi değişikliklerin de bu çalışmaya entegre edildiğini ve bu çalışmanın içinde yer aldığını söylemek isterim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben de soru varsa almak isterim ama tekrar ediyorum, İNDER'in bu çalışmasını vatandaşlarımızın dikkatle okumasını ve bundan faydalanmasını rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet hocam burada soru cevap anlamında sorusu olan varsa Ayten Hanım'a ya da hocama soruları alabiliriz. Yani hocam ve Ayten Hanım o kadar güzel ifade ettiler ki hiçbir soru kalmadı anladığım kadarıyla. Hem Ayten Hanım'a hem hocama teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Engin Başkanım, burada toplantımızı sonlandırıyoruz. Bir 15 dakika ara verip sonra da genel kurulumuza geçebiliriz. Ben katılım